I'm gonna come after this recording. Okay. Valla küçük, bayağı küçük şirket. Devasa C N C tornalar yapıyorlar. Bunlardan daha büyükleri de varmış. İki kat büyüklüğünde olanlar. Güzel. Evet, şimdi İtalya'da e, Arezzo'da M C M M C M e, firmasını ziyaret ettik. Küçük ölçekli bir firma. E, otuz civarı çalışanı var. C N C torna tezgahları üretiyorlar. E, sahibiyle görüştük. seksen altı yılından beri kendi kurmuş firmayı. E, seksen altı yılından beri bu işi yapıyor. Hem klasik torna hem C N C torna üretiyorlar. E, torna dediğime bakmayın. Bir tane elimde şimdi broşürleri var, göstereyim. Şöyle. Mesela şu yirmi metrelik bir C N C torna tezgahı. bir milyon euroymuş bu. Ee, içeride daha küçük boyutları vardı. Ee, kısa kısa video çektim. Çok fazla uzun şey yapamadık. Ee, iki yüz bin, üç yüz bin euro civarı içerideki tezgahlarda. bir milyon euroluk e, büyük tezgahları da var. Ee, tezgahların parçalarını, yani ana konstrüksiyonu Çin'den, Bulgaristan'dan falan çeşitli firmalardan anlaşmaları var, getiriyorlarmış. Burada ince işçiliği ve e, devreye almayı kendileri yapıyorlar. Ee, işte Türkiye'den de bana var mı dedi, bağlantılarını sordu. Dönünce bir iki döküm firması bakacağım. Döküm firması sordu. Yani kendi C N C'leri için e, ana parçaları yapacak e, firmalar arıyorlar. Küçük parçaları İtalya'da yapıyorlarmış. Yani harmonik dişli gibi şeyleri Almanlar, İtalyalar. E, bayağı e, ölçeğine göre small scale, küçük ölçekli bir firma ama yaptığı işler hakikaten çok büyük. İşte bir milyon euroluk C N C torna tezgahları üretiyorlar. Evet.
Questa è una macchina che è arrivata dalla, dalla Cina.
This is from China.
Ah, China. It's, it's from China. Okay.
Questa. Qui ci sono i particolari della macchina, tipo la testa, carro,
The details.
Huh?
The details of the car. This is the head.
Yeah.
And
carro.
come scusami?
Questo è il carro, carro più di là.
Ah, sure.
Cioè, e quelle sono macchine che vengono dalla Bulgaria.
From Bulgaria?
Ah, the construction came from Bulgaria, correct?
Yes. Yes, this one.
Okay, okay.
Okay.
Dopo queste vengono montate.
Okay. Parçaları Bulgaristan'dan, Çin'den getiriyorlar. Okay, I understand.
Questa è una macchina che viene sempre da, questa viene dalla China. Questa le, non è a C N C, questa è convenzionale.
Yeah.
Huh.
E, è venuta fuori dalla verniciatura ora.
Yeah.
You just integrate your systems. This, uh, okay, uh, chunk.
Questo non è il C N C system.
No.
Questo è il convenzionale, manuale.
This is conventional.
This is ma manual.
Manuale.
Ah, it's really big. Yeah, okay. <laughs> Manuel torna.
Questa è una macchina molto grande, sempre dalla, che viene, la struttura viene dalla Cina.
The structure of this machine uh, comes from uh, China.
Ha, bu da China'dan, Çin'den geliyor. Okay. Uh, this is manual again. Con conventional lathe, conventional turning machine.
Sì, manuale, ma, manuale, convenzionale.
Okay. What about your uh, customer? Its uh, construction come from China. You are integrating all the system and selling to Italy, another country.
Com'è il processo con i clienti? Nel senso, li vendete all'estero?
Dappertutto, addirittura ci sta anche un ordine ora, siamo andati a Istanbul perché c'è dei problemi con la Russia, per fare praticamente le macchine transitano da Istanbul e vanno in Russia.
Ah, it, in they send in uh, every uh, part of the world. And uh, now, actually, uh, uh, they are ascending in uh, Istanbul uh, because uh, now we have the problem uh, with Russia, and uh, the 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 machine uh, comes
Yeah, yeah.
Comunque si, si, si lavora in tutto il mondo, no?
to Istanbul.
India, Arabia Saudita, eh, in Europa, dappertutto, Russia, eh, si lavora un po' in tutto il
Uh-huh.
Uh, every every
mondo.
Okay.
kind of yeah, of work.
Uh, okay. N- now Turkey, like a hub now. Hub.
After.
Hub.
Yeah, but
Yeah, yeah. Uh, spreading point.
ah, it's uh, uh, something like dealer.
Yeah. Hub, yeah. Yeah, for this kind of uh, interaction.
Yes, yes,
So for Saudi, Middle East, for Russia, it's not easy to send directly. They send Turkey and Turkey.
perfect.
Okay, you understand? I understand. Okay. And what about this?
Questa è la macchina finita, va via, adesso va in Italia.
This is uh, sent uh, for uh, Italy. It is in sending.
Uh-huh.
Uh, this uh, ended machine is uh, ready uh, for uh, for the start for working.
Okay. All right. Uh, you are using in Sinumerik, Siemens in this one.
Sì, questo è Siemens.
Yes, Sinumerik. I know. Uh, other one different. Con controller different. Now you are using Siemens now. Nice.
La onde prima, aspetta qua.
Okay.
I'm gonna check this one by the way. C N C torna tezgahları M C M'de. Hi. Evet. Fagor. Okay, thank you. Uh, this one,
Come di?
Questa,
Sì.
where is going? What's the destination?
dove, dove andrà questa?
Questo va a Milano.
Milano. Milano. Are the controllers your client's decision? Siemens, another one, Fanuc, or you will put your client's one?
Noi si monta Fagor, Fanuc o Siemens.
Siemens, but it's different, I think.
Questo è Fagor, spagnolo.
Fago. Ah, Sp yes, Spanish. Okay.
Quello è Siemens, Deutschland, oppure Fanuc che loro non c'è punti Fanuc.
Yeah, yeah, Dutch one. Okay. For example, this, is this your product?
Questo, questo qui, questa, questo pezzo qui
This, this.
Da fuori, da, per questo viene dalla Spagna.
viene, viene
Ah,
I meglio costruttori,
from Spain. This is from Spain.
okay.
perché in, in, questo è forse il meglio costruttore nel mondo di vita del ciclo di sfere, è spagnolo.
Okay, this is um, maybe it's the best uh, uh, company in the world to to make this one.
Ah, it's really long, that's the reason.
Fine.
Okay. Best company. Evet. Deva, bayağı kocaman. Bundan daha büyük tornalar da var. C N C torna. Okay. The, okay.
Volete il caffè?
Sì, magari sì.
Yeah, yeah. Perfect. Perfect. Perfecto. I'm gonna come after this recording. Okay. Valla küçük, bayağı küçük şirket. Devasa C N C tornalar yapıyorlar. Bunlardan daha büyükleri de varmış. İki kat büyüklüğünde olanlar. Güzel.